Herkese merhaba. Bugün avometreyi tanıtacağım. Avometre DC ve AC voltajları ölçtüğümüz ve elektronik malzemelerin sağlamlığını kontrol ettiğimiz, test ettiğimiz bir ölçü aletidir. Şimdi DC kısmına getirip pili ölçeceğim. Elimde bir 9 voltluk pil var. Buradan 20 volta getiriyorum. Artı ve eksi probları buraya değdireceğim. 9.47 civarında bir voltaj gösteriyor. Pil bu şekilde. Şimdi AC ölçmek için elimde bir fiş var. Bunu prize taktım. 750 volt kısmına getiriyorum. 225 civarında bir voltaj gösteriyor. Burası amperin ölçüldüğü kısım. Buradaki kısım. Burası da kısa devreyi ölçtüğümüz kısım. Bu kısa devreyle de LED'i yakıp söndürebiliriz test etmek için. LED'in uzun bacağı artı, kısa bacağı eksi. Bu şekilde değdiriyorum probları. LED yanıyor. Bir de direnç ölçeceğiz. Direnç kısmına getiriyorum. Burası direncin olduğu kısım, ohm kısmı. Elimde bir direnç var. Kırmızı, kırmızı, kahverengi ve toleransı %5 olan altın var elimde. Şimdi dirençte artı eksi ucu fark etmez. Bu şekilde probları değdiriyorum. 220 ohm bir değer çıkıyor. Bu değer doğru bir değer. Avometrede anlatacaklarım bu kadardı. Herkese iyi günler.